Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi bir tayfa için hazırladığımız ders çalışma programının ikinci kısmındayız. Ee, ilk dö-, ilk kısımla ilgili güzel dönüşler alıyorum. Özellikle mesaj yoluyla Instagram'dan ders çalışma programlarını gönderen arkadaşlar var. Onlar için ikinci kısım birazcık daha zorlayıcı olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda aldığım dönütlerden bir tanesi de şu. Ee, hocam konu bazlı olduğu için neyi ne kadar yaptığımızı görüyoruz ve bu bizi birazcık daha motive ediyor şeklinde görüyorum. Ama az da olsa şu sıkıntı yaşayan öğrencilerim oluyor. Genelde birazcık temelde sıkıntıları olan arkadaşlarda. Hocam ben bunları çalışıyorum. Evet, konuyu söylediğiniz şekilde baştan sona bitiriyorum. Soru da çözüyorum. Ama, e, hala soruların tamamını doğru yapamıyorum. yüzde seksen, yüzde doksan başarıyı yakalayamadım. yüzde altmışlardayım, yüzde ellilerdeyim diyen öğrencilerim var. Onlar da programı kesinlikle bırakmalarını, e, bırakma yapmasınlar. Biz bu programı bir defa bitirdikten sonra kendimizi şu, şu seviyede görmüş olacağız. Ben yüzde altmışlık bir öğrenciyim, yüzde ellilik matematikten öğrenciyim, yüzde seksenlik, e, biyolojiden öğrenciyim diye her branş bazında kendimize bir yüzde koymuş olacağız. Ardından ikinci tekrara başladığımız zaman o altmışı yetmişe, seksene çekmeye çalışacağız. Diğer seksenlik olduğumuzu doksana çekmeye çalışacağız derken her tekrarımızda, her başlangıcımızda bir sonra, bir önceki evrenin üstüne çıkmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz çok fazla, e, sizleri de meşgul etmeden, sizleri de yormadan ders programını anlatmaya başlayalım. Geçenkinde sayısaldan başladığım için eşit ağırlık öğrencilerinden tepki gösterenler de oldu, e, mesajlarda. E, yine ortak olan T Y T'yi anlatacağım. Sonrasında, e, T M dersleri üzerine devam edeceğim. Şimdi özellikle Mat birde, e, bu on beş günlük skalada, e, bölme, bölünebilme, tek çift ardışık sayılarla devam ediyoruz. E, onun üstüne bir de O B E P, EKOK eklemenizi istiyorum. Ardından, e, fizik bir noktasında kütle, öz kütle ve maddenin hallerini, e, çalışmanızı istiyorum. Kimyadan, e, T Y T kimyadan periyodik sistem, T Y T geometriden dik ve özel üçgenler ve burada trigonometrik bağlantıları da çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. E, biyolojiden hücre ve ekoloji kısmını incelemenizi istiyorum. Bu hafta, bu iki hafta bizim için, e, Türkçe'de bir patlama haftası olmasını istiyorum. Daha doğrusu Türkçe'deki paragraf kısmında patlama noktasını istiyorum. Zaten günlük, e, çözmeniz gereken belli bir kısmı söylüyorum. Sizden, e, sizler için bu süreçte koyduğum hedef şu şekilde: günlük yirmi beş paragraf sorusunun çözülmesi.
Ee, yaklaşık iki haftada altı yüz yirmi beş soru yapıyor. Lütfen çözdüğünüz paragraf sorularını not alın. altı yüz yirmi beş sorunun altına düşmenizi istemiyorum. Türkçe'de bu iki hafta, e, paragrafa ekstra bir yoğunluk gösterelim ki kendimizin paragraf noktasında bir, e, tepe noktası oluşturmamızı istiyorum özellikle. E, felsefe ile dinde soru çözümlerimize devam. Özellikle çözdüğümüz denemelerde. Tarihten İslamiyet öncesi Türklerle, e, İslamiyet dönemini incelemenizi istiyorum. Coğrafyadan harita bilgisi ve iklimler kısımlarını incelemenizi istiyorum. A Y T kısmında da, e, yine bunların zaten alt kazanımlarını size, e, ekler kısmında sunmuş olacağım. Oradan da bakmanızı tavsiye ediyorum. E, T Y T'de birazcık daha konularımız net ama A Y T'de birazcık daha alt başlıklarımız çok. Onları da oraya bırakmış olacağım. E, eşit ağırlık derslerinden başlayacaktım. İlk önce edebiyattan başlıyorum. Edebiyatta yazım ve noktalamaya bakmanızı istiyorum. Ona ilave olarak da Cumhuriyet dönemindeki hikayeyi baştan sona bitirmenizi istiyorum sanatçılarıyla beraber. Coğrafyada şehirlerin fonksiyonları, Türkiye'de yerleşimler ve bu yerleşimlerin üretim, dağıtım ve tüketim şemasını incelemenizi istiyorum. Tarihten Yeni Çağ Avrupası ve on yedinci yüzyıldaki iç isyanlara kadar gelmenizi istiyorum. E, matematikten, evet çok güzel. Matematiği yazmayı unutmuşuz. Hemen hızlıca, e, matematiği de buradan sizlere söylemiş olayım. Matematik ortak ders olduğu için nedense çok hızlı olarak geçiyorum. E, matematikten geçen programda trigonometri yaptığımızı hatırlıyorum. Buna ilave olarak da analitik geometriyi baştan sona bitirmiş olalım arkadaşlar. Analitik geometriye devam etmenizi istiyorum. Zaten A Y T matematikte çok zorlandığınız bir kısım değil. Ee, bunu da bu şekilde söyledikten sonra sayısal olan kısımda A Y T fizikte Newton'un hareket yasaları artı bir boyutta sabit ivmeli hareketi görmenizi istiyorum. A Y T kimyadan gazların özellikleri ve gaz yasalarını incelemenizi istiyorum. A Y T biyolojiden de endokrin sistem ve hormonları işlemenizi istiyorum. Dediğim gibi bu sistematik olarak devam edecek arkadaşlar. Ee, tekrarımızı bitirdikten sonra kendinizde şunu da görmüş olacaksınız. Ben baştan sona sınav müfredatını tamamladım. Benim kapasitem bu kadar, yaptıklarım bu kadar, bunun üstüne çıkabilirim, bunun altında kalırım şeklinde kendimizi bir biçimlendirmiş olacağız. Unutmayın ki nereye gittiğinizden ziyade ne kadar gittiğimiz bu süreçte önemli. Öncelikle nereye gittiğimizi tespit edebilmek için de bir başlangıç noktası oluşturmamız gerekiyor bu aradaki mesafeyi ölçmek için. Bizler şu an bu bir turu bitirdikten sonra on ikinci sınıfa Dönem içerisinde başladığımızda hangi noktadan geldiğimizi görmüş olacağız ve kendimiz şu rahat dönemdeyken ne kadar çabaya, ne kadar mesafe gidebildiğimizi görmüş olacağız. Özellikle on ikinci sınıftaki en büyük, e, düşmanımız bu belirsizlik. Ben çalışıyorum, çalışıyorum, oluyor mu, olmuyor mu, ilerliyor muyum, ilerlemiyor muyum? Bu soruları, e, minimize etmek için, bu sıkıntıdan kurtulmak için bu programlarla nereden nereye gir-, geldiğimizi görmenizi istiyorum. Yine programla ilgili merak ettiklerinizi, sormak istedikleriniz ve geri dönüşlerinizi, e, yorumlar kısmından veya Instagram'dan D M yoluyla gönderebilirsiniz. Attığınız programlar üzerinden, e, D M'den attığınız programlar üzerinden de düzeltmelerle devam ederiz sizlerle. Hepinize başarılar diliyorum. Güzel bir iki hafta olsun. Hoşça kalın.